Hmm, aa, öyle olsun. Hayatını kurtardığın için. Ama sadece bir dakikalığına. Ayrıca sakın kaybedeyim deme.
Tamam, söz veriyorum.
Ah, ah.
Oha, yumuşacık.
Ah. <laughs> İyi eğlenceler. Hmm, bu nefis koku nereden geliyor acaba?
Şey olabilir mi?
Evet o.
Yaşasın!
Hadi.
Oh, yaşasın!
Hey!
Hey, merhaba Şeri.
Oh.
Şeri! Merhaba Şeri. Muhteşem görünüyorsun. Şu dişin düştü mü senin? Kulaklarına bayılıyorum. Kurdelende simler mi var yoksa?
<laughs> Doğrusunu istersen evet. Eğer o simleri sevdiysen Pink, pırıltılı pastama bayılacaksın demektir.
Teşekkür ederim Şeri. Oh, sen harika birisin.
Ah, sağlıklı bir yemekten sonra pasta yemenin tam zamanı bence. Rocky, bir ısırık alır mısın? Rocky, Pink, Rocky'yi nereye götürdün?
Ha?
Rocky en son senin elindeydi. Onu kaybetmemeni özellikle söylemiştim, unuttun mu? Rocky nereye gitti?
Bilmiyorum. Onu özledim aslında. Aa, top var. <laughs>
Rocky buralarda bir yerlerdedir kaygılı ayı. Hadi arkadaşlar, arayalım.
Aa,
Üzgünüm kaygılı ayı. Rocky hiçbir yerde bulamadık.
peki neye sarılacağım ben şimdi?
Bana sarılabilirsin.
Hı. Hmm. Hmm.
Şey, ne kadar sevgi dolusun kaygılı ayı.
Aa, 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 aa.
İmdat!
Ha?
Ahem, İzin verin. Gıdı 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 gıdı.
Kaygılanma kaygılı ayı. Sana iyi gelecek bir şey biliyorum. Kapalı yola gidiyoruz.
Hadi!
Merhaba. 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 Buralarda bir yerlerde sarılacağım bir şeyler olmalı. Aa, şey ne dersin? Dev lokumlar.
Hmm, fazla yapışkan. Aa,
Pamuk bulutlar.
Geri gel.
Oo.
fazla zıplatıyor.
Ayıcıklar, ayıcıklara bayılırım. Oh.
Peluş ayılar mı?
Ne yapacağız?
Hmm, lokumlar fazla yapışkan. Bulutlar çok zıplatıyor. Ayıcıklar çok e, ayı gibi. Aa, son bir fikrim kaldı. Zor bir ihtimal ama şuna ne dersin? Pomponcuklar.
Pomponcuklar.
Pink, buraya gel.
Çözmemize az kalmıştı. Ah, yürü hadi gidelim. Buradan hiçbir yere ayrılma.
Tamam kaygılı ayı.
Ha, Rocky.
Kaygılı ayı çok üzgün. Hiçbir şey işe yaramadı.
Hmm, kaygılı ayıyı neşelendirmeliyiz. İşte buldum. Bu sefer tamam. İcat zamanı. İcat zamanı. İşte geldik. Sıkı durun. Şimdiye kadar yapılmış en büyük icat Roboraki.
Oo, çok iyi.
Oo.
Roboraki'nin süper bilgisayarlı bir beyni var ve sadece bir tek şey yapmak için programlandı.
Kaygılı ayıyı neşelendirmeliyim.
Ay dur, ne yapıyorsun sen? Bırak beni. Bırak. Aa.
Geçti, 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 geçti.
Aa.
Hop, hop.
Aa. Aa, çok acıdı.
Tehlike.
Aa. Aa, uu, Rocky.
Ah,
Kaygılı ayı.
ah.
İyi misin sen?
Sence nasılım?
Hmm, bir tanesini patlatabilir miyim?
Ah, olur.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız Julius?
Aa, bilmiyorum. Kullanma kılavuzu yazacak zamanım olmadı.
Ha, durun, ben biliyorum. Julius, eğer Robo Rocky'yi kaygılı ayıyı mutlu etmesi için programladıysan ona gerçek Rocky'yi bulmasını söyleyebilirsin. Böylece kaygılı ayı çok mutlu olur.
Pink, sen bir dahisin. <laughs>
İnceleniyor, inceleniyor. Koklama tamamlandı. Arama başlatılıyor.
Ah, ah.
Hedef bulundu.
Hey!
Ha, Rocky.
Pekala Robo Rocky, artık icat odasına geri dönebilirsin.
Değerim bilinmedi. Değerim bilinmedi. Değerim bilinmedi.
O gerçekten şimdiye kadar yaptığın en büyük icattı Julius. Tebrik ederim.
Evet, en iyi icat arkadaşlarına yardımcı olan icattır.
Kaygılı ayı, Rocky'yi kaybettiğim için çok özür dilerim.
Önemli değil Pink. Eğer sen olmasaydın onu bulamayabilirdik.
Çok iyi fikirdi Pink.
Evet, sen olmasan Rocky'yi bulamazdık Pink. Tam bir mucit oldun.
Hani birden güneş çıkar ya, işte arkadaşlık böyle. Kulübe, oyun evimiz, hep beraber burada çok mutluyuz. İcat yapar eğlenirsin, hiç bitmez işlerin. Bazen problemler çıkar, halledersiniz. Haydi haydi birlikte olunca, haydi haydi iyiyiz daima. Haydi haydi birlikte olunca, haydi haydi imkansız yok asla.